Mutfağımda herkese merhaba. Bugün harika bir kadayıf tatlısı yapacağım. 3 su bardağı toz şekeri hazırlamıştım. Tencere ilave ettim. 3 su bardağı suyu da üstüne ilave edeceğim. İlk başta şerbetimizi hazırlayalım. Üstüne ilave ettiğimiz zaman şerbet soğuk olacak. Kadayıfı tel tel olacak. Önce böyle küçük küçük parçalara ayırın. Elinizde olsun, makasla olsun. Küçük küçük böyle doğrayın, böyle küçük küçük olsun. Kadayıfımız ile hepsi ayrılacak, tel tel olacak. Bir tereyağı erimiştim. Üstünde böyle gezdirin. Hepsini böyle karıştırın. Her yere yayılsın. İyice bir karıştırın. Yağımız her yere gitsin. İstesen cevizli de yapabilirsin, istesen cevizsiz de yapabilirsin. Çok güzel bir tatlımız. Tepsimi yağı sürmüştüm. Borcam tepsi. Öncelikle yarısı böyle tel tel ayıracağım, sereceğim. Düzgün bir şekilde tepsine ilave edin. Her yere eşit bir şekilde üstüne tepsiye ilave edin. İyice bir bastırın. Ne kadar kadayıfını bastırırsa, ne kadar düzgün yerleştirirsen o kadar güzel olur. Ben üstüne ceviz sereceğim. Siz ister fıstık da serebilirsiniz. Bir su bardağı fazlasıyla ceviz üstüne serdim. Her yere cevizi gezdirin. İyice bir bastırın. Diğer geri kalanını da üstüne ilave edeceğim. Çok güzel bir kadayıf tatlısı. Denemeye değer arkadaşlar. Hafif, pratik, hemen yapılacak bir şey.
Başka bir şeyler de bastırabilirsiniz. Elinle de bastırabilirsin. Su şişesiyle her yere bir bastırdım. Eşit bir şekilde her yere ilave böyle bastırın, güzel olur. Fırında çıktı. Bakın nar gibi kızarmış. Sıcak olduğu zaman şerbetiniz soğuk olacak, üstüne ilave edin. Şerbeti her yeri gezdirin. Şerbeti tam geldi. Çok güzel bir kadayıf. Tepsime ilave ettim. Bakın çıtır çıtır bir tatlımız. Üzerini için fıstık serdim. Dilediği gibi siz süsleyebilirsiniz. Deneyenlere şimdi de afiyet olsun. Allah'a emanet olun.